Eğer iyi paylaşırsa sorun yok. Yoksa kavga ederler Allah muhafaza. Verelim inşallah. Hamili Kur'an, hamili Kur'an. Kur'an yüklenen Müslümanlar. Evi var, odası var, iki oda var, üç oda var. Neyse bölüyor, araya bir kerpiç döşüyor. Buyurun efendim size ev. Evini bölen insanlar. Bunlara hamili Kur'an diyoruz. Şimdi biz, burası mühimdir. İmkanımız olduğu halde, imkanımız varken eğer elimizin altındaki Müslümanları mağdur ediyorsa bu vebaldir arkadaşlar. Paramız kasada varken efendim daha para gelmedi deyip de parayı repoya takıp da depoda bekletip de faize bekletip de eğer Allah muhafaza işçinin parasını vermiyorsak bu vebaldir arkadaşlar. Vebaldir, vebaldir. Onun için de el insaf derler. Haşi'de buyuruyor ki mesela Peygamber pazarı gezerken elini daldırdı buğdayı, buğdayın üstü kuru 6 yaş. Dedi bu ne? Dedi yağmur yağdı ya Resulallah. Dedi niye örtmedin? Men gashşena feleyse minna buyuruyor. Bizi aldatan bizden değildir. Ya sen elemanı niye aldatıyorsun? Aldatma elemanı. Sigortalı sen yaptım diyor. He yaptım abi. Dedim ya bize, abi bize yanlış olmaz. Olmaz. Öyle mi? Adam 10 aydan bir adam sigortası ödememiş adam. Eskiden bunlar vardı. Şimdi artık adam giriyor E-Devlet hepsini görebiliyor şu anda. Ödendi mi ödenmedi mi görebiliyor. Allah sonumuzu hayırlısı. Onun için de hayra sebep olmak, hayra efendim anahtar olmak, şerre kilit olmak konusunda hamili Kur'an olmak lazım. Allah bizlere o Müslüman kalitesini yakalamayı nasip etsin inşallah. Evet. La raybe fihi. Bu Kur'an kendisi şüphe olmayan bir